Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi uçağını yap oyunundayız arkadaşlar. Güzel bir oyun, hoşuma gitti. Sizden önce bir kere oynamıştım. Gördüğünüz üzere burada 108 param var, o yüzden. Şimdi bir kere uçağa binip bakalım. Bir seferde ne kadar para kazanacağız buna bak. Benzinimiz iyi. Benzinimiz çabucak gitmiyor. Arkadaşlar bir sorun oldu. O yüzden günde başlıyoruz. Şimdi yeniden uçağımıza binip uçalım. Benzin çok iyi. Ama çok da uzağa gidemiyoruz. Uçak çok yavaş. Bunu hızlandırmamız gerekiyor. Bir yere çarptıkta da direkt ölüyorsun. Ay bu speed ne? Speed ne yazmış buraya? Benzin biliyoruz ama speed ne? Burası hangi ülke lan? Balonlu bir yere geldik. Burası neresi? Eğlenceli ama arkadaşlar. Oo, bize top atıyor. Engelliyor bizi. Bunlardan kaçmalıyız galiba. Bu ne? Wow, çok iyi. Ama galiba hakikaten top atıyor. Ama gidip oraya girmezsin be. Gidip oraya girmezsin be. Neyse arkadaşlar, bize diyor ki dükkandan bir şeyler alayım. Şimdi arkadaşlar uçağımı ben geliştireceğim. Uçağımı süper yapacağım. O yüzden bunlardan iyi alıyoruz. Uçakların hepsini bitirdik. Şimdi benzinleri de hepsini. Bundan da bir tane. Bunlardan da hepsini arkadaşlar. O paramız bitti. Bir tane de o zaman. Bundan da yok. Bir tane bundan alalım. Yani bütün paramızı bundan alıyorum. Bir paramız kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle ya, dur bir dakika. Dur. Ben hepsini siliyoruz. Oğlum neden silinmiyor? Hı. Şimdi onsuz bir kere üzerlerine bastık, siliniyor onsuz hepsi. Şimdi hepsini sildik arkadaşlar. Güzel bir şey yapacağız burada. Şimdi bunu böyle bir tane koyalım buraya. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Şimdi bir tane de buraya. Bir tane buraya. Şimdi bir tane buraya. Arkadaşlar bu oyunu bir tek seferde bitireceğim valla. Şimdi bir tane buraya. Bir tane buraya. Daha sonra bir tane buraya.
Bir tane buraya. Beynimde çok güzel bir şey var. Onu yapmaya çalışacağım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. İki tane lazım valla. Oğlum ya. İki tane için uçmalık mıyız? Uf. İki tane lazım. Hediyelerden veriyorum galiba. Hediye var mı bu oyunda? Oğlum ya. 1000 parayı 25 Robux. 20 Robux'umuz da bile yok. Görsen insanların şeyine bindikte, o çocuk çok iyi yapmış bu arada. İnsanların içine bindikte para kazanılıyor mu? Elbette ki yok. Kazanılmıyor. O yüzden kendimiz yapmalıyız. Yarım kaldı. Ama neyse. Bu neydi? Ha, kanatı oraya koymazlar be. Kanatı oraya koymazlar be. Kanatı oraya. Oğlum kanatı oraya. Oğlum kanatı buraya koymazlar. Oğlum ne yapıyorum lan ben arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Şimdi bir tane de lazım ya. Bir paramız var o yüzden. Bu ne ki? Oğlum. Oğlum ne kadar? Ha, bir de pervane lazım. Bir tane de pervane karşıdan koyalım. Karşı pervane olacak. Ortaya, evet, buraya, tam buraya. Şimdi gidemiyor muyuz? Hayır. Böyle de bir tane de böyle kanat koyalım. Şimdi hepsi böyle çünkü hiçbir şey yapmayacağım. Tabii böyle bir şey olmaz. Şimdi kanatları böyle koyuyoruz. Daha sonra böyle işte şimdi gidebilir miyiz? Neden gitmiyoruz? Ha, koymadık ki. Kanat koymadık. Heh, şimdi gidebiliyor muyuz? Neden? Oğlum bu ne? Ha, şimdi. Ne diyor? Oyunu biz arkadaşlar oyunu neden olmuyor arkadaşlar? Neden olmuyor? Eksik bir şey yaptık mı? Arkadaşlar her şey hazır. Şimdi alıyor mu? Neden olmuyor ki? Arkadaşlar neden olmuyor? Galiba benzin lazım. Galiba bunların hepsini harcamalıyız. Evet.
Evet. Ha, şimdi. Ha, oldu. Ha, uçak gitti. Ha, yeniden. Ha, yine uçak gitti. Ha, şimdi uçakla gidelim. Bir para kazanalım. Mavi olan şoför koltuğu muydu arkadaşlar? Biz ne yaptık oğlum? Uçak kendi kendine gittikçe galiba para kazanıyoruz değil mi? Galiba öyle. Neyse. Böyle bırakıyorum. Şaka. Elbette böyle bıraksam çarpacak. Oğlum tam çarpıyorduk ama neyse. Arkadaşlar uçağımız hiç böyle değil. Güzelleştireceğim. Bize çok bir şey lazım o yüzden. Oğlum buranı az önce kesilmemişti. Gidip oraya çarpmazsın be. Şimdi şunu buradan alalım. Bunu da buradan alalım. Bu ikisini de buradan alalım. Şunu da buradan alalım. Şimdi şu ikisini buradan alalım. Şunları da buradan alalım. Şunları da buradan alalım. Dükkan tabi bir iki tane. Şundan 4 tane var. 4 tanesini de alalım. Şunlardan da hepsini al. Sıfır para mı kalırdı ya? Ne ya? Black lazım bize. Şu lazım bize. Şimdi bunu böyle yaptık. Daha sonra böyle yaptık. Daha sonra böyle yaptık. Arkadaşlar çok güzel bir fikir var aklımda. O yüzden. Daha sonra böyle yaptık. Daha sonra böyle yaptık. Bize yine çoklu. Şundan lazım be. Gidelim mi? Pervanemiz falan yok. Arkadaşlar ben para kasıp geliyorum valla. Evet arkadaşlar biraz para kastım. Ve para kastığım uçağa bakın. Para kastığım uçağın haline bakın. Şimdi bunların hepsini siliyoruz. Çünkü doğru düzgün bir uçak yapacağız arkadaşlar. Doğru düzgün bir uçak. Şimdi bunu neden sildim? Yerini yapıyoruz. Onu oraya. Oraya.
Arkadaşlar ortamdaki seslerden hiç video çekemiyorum. Yani ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi çoklu blok, çoklu kanat alıyorum. Çoklu benzin. Bunu da alıyoruz. Koltuk ne yapayım ya ben. Şundan alalım. Büyük bu. Oha, 500'lük alabilirdim ama neyse. Şimdi hayalimdeki uçağı yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hayalimdeki uçağı yapıyorum. Evet. Hayalimdeki uçak. Oğlum hayalimde böyle bir uçak yok. Şimdi böyle bir uçak var. Şimdi böyle de gidiyoruz. İşte böyle. Arkadaşlar yine bir şey çatmıyor. Çünkü böyle iki kat yapmayacağım uçağı. Çünkü hiçbir şey çatmıyor, ulaşmıyor. O yüzden bunları alıyoruz. Arkaya doğru gidiyoruz. Evet. Arkaya doğru. Şimdi karşıda böyle yapıyoruz. İşte bu kadar. Aslında bu kadar da yapmak istiyordum. Şimdi bana hani o koltuk işte burada. Şimdi bana bu koltuk lazım. Sürücü koltuğum bu. Şimdi yine gelmiş orada. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini alıyoruz. Çünkü bunların hepsi bana lazım. Şimdi hiç black harcamadan gidiyoruz. 5 dakikada bitti ve bir seti yine lazım. Paramız sıfır. O yüzden gitmemiz lazım. Ama gitmiyoruz arkadaşlar. Çoklu para kasmak lazımmış. Neyse biraz böyle uçağımız iyi. Uçağımızı geliştirelim. Daha sonra para kasılırız. Şimdi böyle. Daha sonra aynı oldu değil mi? Hayır. Sonra buraya bir tane de koyuyoruz. Daha sonra buraya da, buraya da, buraya da. Evet. Şimdi bize benzin lazım. Şu koltuğu daha sonra yaparız. Pervane. Şimdi arkadaşlar pervaneleri ben buraya koyuyorum. Evet buraya. Daha sonra buraya. Ama bu kadar mı? Yok artık. Şimdi arkadaşlar buraya koyuyoruz benzinleri. Üstünü örtebilmeyeceğim o yüzden. Daha sonra bu tarafı da dolduruyoruz.
Yine bitti. Birazdan gelip her şeyi alacağım. Oo, biraz hızlı gitmeye başladık bu tasarımla. Ama birazdan bu tasarım değişecek. Arkadaşlar biraz daha pul kasıp geliyorum. Bu sefer 1000 pul kasacağım. 1000. Ve arkadaşlar para kasıp geldim. Şimdi arkadaşlar çoklu blok alacağım. Hepsini alıyorum valla. Bir de burada böyle bir şey vardı. Evet. Nereye kaybol? Oy sıfır ya. 4 dakikadan sonra belki gelebilir. Ama gelmeyebilir. Oo, çok iyi şeyler var. Neyse bloklarımızı aldık. Şimdi bu bloklar bize çok lazım olacak. Şimdi böyle koyuyoruz. İşte böyle. Şimdi düzgün şekilde oldu. Şimdi bunları ise buraya koyuyoruz işte arkadaşlar. Evet. Ama arkadaşlar ortada bir tanesini sileceğim. Şimdi iki tane yok, bir tane alacağım. Çünkü oraya kanat koyacağım. Şimdi bir tane daha alalım. Bir tane daha aldık. Bunu buraya koyuyorum. Bu diğerlerinden galiba biraz güçlü. O yüzden şunu silip onun yerine de bunu koyacağım. Daha sonra şunu da silip onun yerine iki tane kanat koyacağım. Kanatlar nerede? Bir tane kanat varmış. Şimdi yok, iki taneymiş. Şimdi gidip buradan bir tane de kanat. Daha sonra blokları alalım. Şurayı böyle yapalım. Daha sonra arkaya bu kadar. Şimdi kanat nereye gitti lan? Kanat mı lan bu? Ne lan bu? Ha, bulmuş. Şimdi bir kanat lazım bize. İki tane kanatı varmış. Evet, çok iyi. Şimdi ondan, hayır, buraya olmaz. Şimdi ondan bir tanesini böyle, diğerini böyle. Şimdi çok iyi uçacağız ama bize bunlardan lazım. O yüzden buraya geliyoruz. O bir tane kalmış veya şansa bak. Şimdi bir tanesini de buraya koyuyoruz. Şimdi bir kere uçağa, oo, iyi gidiyoruz ama.
İyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu speed bu ne işe yarıyormuş? Daha hızlı gitmemize yarıyormuş. Arkadaşlar aşağıda bakın benzin az gidiyor ama çok da uzaklara gidemiyoruz. Çabucak bitiyor. Şimdi 142 status'e gidiyoruz. Yani speed'i doldurmalıyız. Doldursak çok hızlı gideceğiz. Bunu çoklu pervane falan lazım ona. Onu da ikinci bölümde yaparız. Oha, burayı kesebilmemiştim. Çok iyi kestim valla. Helal olsun. Neyse 4 dakika, 1 dakika, 1 dakika sonra yeniden girelim. Gelerim. Yani girerim ne lan. Oo, çok iyi gitti. Çok iyi. Oo. Böyle gittik de çok zor gidiyorsun. 24 olsun ya. Benzin de çabucak bitiyor ya. Böyle gittik de. Neyse şimdi de gidiyoruz yine. Böyle gittik de arkadaşlar benzin bitmiyor ama öyle gittik de bitiyor. Şimdi arkadaşlar son dokunuşlarımız değil. İkinci katta yapacağım. Uçağımız ikinci katta. Sonra arkaya bir pervane, ya öne bir pervane daha. Sonra arkaya da iki o 500'lük 500'lüklerden koymak istiyorum ama onlar çok zor geliyor. O yüzden bilmeyeceğim. Kanatlar ama çok iyi yaptı. Kazaya uğradık arkadaşlar. Kaza. Uçak kaza yaptı. Şimdi ne kadar kaldı? 1 dakika. 30 saniye. Tamam, 30 saniye bekliyoruz. Arkadaşlar shop yenilendi. Her şeyi alıyoruz. Deli gibi valla. Her şeyi alıyoruz ama işimize yaramayanları da alıyoruz. Ama bazıları işimize yarayacak. Bunları da alıyoruz. Oo, şu kanattan gelmiş vay be. Şimdi bundan gelmemiş. Şimdi arkadaşlar telefon çok sıcak. Şimdi arkadaşlar bu oyunda da neden kafam çok böyle ki. Şimdi arkadaşlar pervanemizi takıyoruz. Diğer bir iki tane pervanem kalmış. Hayır ya, bir tane. Onu takmayacağım. Daha sonra arkadaşlar şimdi ikinci katı yapmaya başlayalım. Blok 14 tane blokumuz var. İyi. Şimdi böyle böyle yapıyoruz. İkinci katı arkaya doğru gidiyoruz. İkinci katta.
İkinci katta arkadaşlar arkaya doğru 7 tane kaldı. Şöyle buraya doğru böyle bir tane de buraya koysak. Tamam, oraya gittik koyduk. Daha sonra iki tane de böyle geliyor. Bunu buradan silelim. Daha sonra bir tane bloku şuraya koyalım. Arkadaşlar bize hala da çoklu blok lazım. 3 dakika sonra yeniden geliyormuş. 3 dakika bekleyeceğiz şimdi. Biraz para kasalım. Oho, çok iyi görünüyor uçağımız. Ama arkadaşlar ağırlaştığı için çok da hızlı gitmiyor. Oha. Ya da hızlı gidiyor. 167 istiyoruz ne? 200 istiyorsa yakınlaşıyoruz. Ama birazdan 200 istiyorsa olacağız. Arkadaşlar ikinci bölümünü, arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümüne geçmemi istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın. 40 abone olalım arkadaşlar artık. 100 abone olalım arkadaşlar artık. Abone olun arkadaşlar, abone olun. Abone. Oy, yandık. Oğlum pervanelerimizin bir tanesi nerede lan burada? O ne? Böyle çok kötü görsendi. Üstteki bloklar arkadaşlar çok ağırlık veriyor diyen yakıt çok çabuk gidiyor. Az önce arkadaşlar oraya kadar gitmiş miydik bilmiyorum. Buraya kadar gelmiş miydik biz? Oraya geç geç. Oo geç. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Ama 12 stopta 10 stopta devam ediyoruz. 10, 11 stop, 12 stop. Aa, çakıldık yere valla. Arkadaşlar çakıldık yere. İkinci bölümde arkadaşlar bundan da daha güzel yapacağız. Bir dakika mı kalmış ya? Bir dakika ne? O zaman bir kere de uçup gelelim biz. Oha, buralarda tamam takıl tak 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 ne lan? Ben ne konuşuyorum ben? Wow. Arkadaşlar havada süzülüyoruz. Kafam neden kel ya? Aa, ne oldu? Neden böyle gidiyoruz? Kanatlar gitti. Çakılacağız şimdi oraya.
Yukarıya çık. Oğlum teyyareden düştük. Allah, teyyare battı, biz de battı ve battı. Şimdi kaç dakika kaldı? 52 saniye. Tamam be. Oğlum kanatlar nereye gitmiş? Diyorum kanatlar nerede lan? Kanadın bir tanesini yanlışlıkla silmiş arkadaşlar. Galiba çoğunu silmiş arkadaşlar. Bu ne kanatlar? Neden silmişik biz? Bu kanattan da bir tane buraya. Bir tane de kanat var mı? Evet var. Bir tane de buraya. Ya yeri biraz kötü oldu yeri. O yüzden oğlum silsin onu. Hı. Şimdi onunkinin aynı olsun. Evet aynı. Şimdi bakalım. Yukarıdan bakalım. Aynı. Şimdi shop'a bakalım. Oha gelmiş her şey. Vallahi galiba arkadaşlar her şey toplamışlar ya. Her şey toplamışlar. Bunlardan da alalım. Bunları da alalım. İşte bu kadar. Şimdi blokları elimize alalım. Buraya koyarım. Daha sonra böyle yapalım. Daha sonra böyle yapalım. Daha sonra benzinler nerede lan? Hah, burada. Daha sonra böyle yaparık. Böyle, böyle. Daha sonra böyle. Arkadaşlar uçağımızı çok güzel yapıyoruz bu arada. Böyle. 4 tane mi kaldı? Bu tarafa 5 tane koyduk. O tarafa 4 tane var. Bir tane de bundan koyalım. Daha sonra arkaları da bundan koyarım. Kaç tane kalmış? 3 tane. 3 tane. Üçünü de koysam alırım. 3 taneymiş. O zaman bir tanesini bay bay diyoruz. Buna da. Daha sonra boluk ne arkadaşlar? Boluk ne? Kendi söylediğim dili vallahi bilmiyorum ama neyse. Şimdi böyle yapıyoruz. Daha sonra bu neymiş? Onu da şuraya koyuyoruz. Evet. Tam oldu. Daha sonra ne kaldı ki arkadaşlar? Oha. Bir tane bloku silmişiz. Ne kötü olmuş. Daha sonra ne kaldı? Hiçbir şey. Pervane kalmış. Böyle koyalım mı? Evet. İki tane şuraya. Yoldum lan. Hı.
İki tane de şuraya. Evet. Bitti. Bitti. Şimdi deneme. Oo, çok iyi. Oo arkadaşlar. 267 stos ne arkadaşlar? Oyunu valla sonuna kadar gidemedik ama çok iyi yaptık. Belki sonuna kadar gideceğiz şimdi. Sonuna kadar gidip bakalım ne kadar da para kazanacağız ve bölümü de bitirelim burada da. Oy, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oy, oraya çarpmasaydık. Arkadaşlar yine tam süratle gidiyoruz ama gidemiyoruz. Oğlum ne oldu? Telefon bug'a girdi ama neyse. Oy, çok iyi, çok çok. Arkadaşlar telefon çok sıcak bu arada. O yüzden şimdi de videonu bağlayacağım. Ve gidiyoruz arkadaşlar böylece. Ve bye bye. Oğlum. Kafam kel.